Nedir oğlum? Bak görüyorsunuz. Diyor ki benim arkadaşım, benim abim tel örgüsüne kafasını sokmuş çıkaramıyor. Biz buna nasıl yardımcı olalım? Sen nasıl girdin lan buraya? Dur, dur acele etme. Dur seni nasıl çıkaracağım biliyor musun? Dur. Dur, dur, dur abi dur. Abi, sen nasıl girdin buraya ya? Özel olarak yerleştirseler sen giremezsin. Dur, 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 incitme kendini. Dur, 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 dur. Benim gidip evde makası getirmem lazım, dur. Bekle 2 dakika makas alıp geliyorum. Kurtuluşunu bekliyor. Biz de gittik evde makası getirdik. Biraz önce gördük burada şey olduğunu. Dur oğlum şimdi seni kurtaracağım. Acele etme. Dur, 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 dur acele etme yavrum, dur. Dur. Abi bunu kesmek zorunda kalıyoruz. Aha. Dur. Dur yavrum dur. Dur, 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 dur incitme dur. Dur şimdi kafanı buradan aşağı dur. Heh. Kafan, ulan ne büyük kafalıymışsın dur. Dur bir tane daha kesmem lazım. Ay, ah çöktü. Çöktü çöktü çöktü. Bak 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 bak. Kurtuluşu kutluyor. Git git geri git. Git. Bak seni bu makas kurtardı yoksa sen burada esir kalırdın. Hadi git. Git bir de kafanı buraya sokma. Lan sokma git işte. Bak bak. Hadi yavrum git. Evet kurtuluş. Sokma kafanı oraya bak yine çıkaramazsın ben gidiyorum.